Değerli Manisa TV izleyenleri, Sağlıklı Günler programıyla her hafta olduğu gibi tekrar karşınızdayız. Mutlu haftalar dileyelim öncelikle. Evet, sağlık tabii ki de hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Yine bugün önemli bir konuyu ele alacağız elbette ki. Bugün diyetten bahsedeceğiz, gebelikten bahsedeceğiz. Gebelik dönemindeki beslenme dönemini konuşacağız. Aynı zamanda bebeklerin beslenme düzenini konuşacağız. Evet, tabii konunun uzmanı yanımızda. Diyetisyen Gökçe Akbaş bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Gökçe Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim.
Gökçe Hanım, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
6 yıldır diyetisyenim.
Hı hı.
Şu an Manisa Şehir Hastanesi'nde çalışıyorum. Bugün buraya gebelik öncesinde beslenme, gebelik sırasında beslenme ve gebelikten sonraki emziklilik döneminde neler konuşacağız onu anlatmaya geldim.
Hı hı. Sonra. Evet.
Bebek beslenmesi <laughs> anlatmayacağız. Orada bir karışıklık oldu.
Ya aslında şöyle, yani ben biraz sorularımızı da o şekilde hazırlamıştım.
Bebek beslenmesine girmeyeceğiz.
Hani yine bebeğin ilk doğum sonrasındaki bir en azından küçük bir beslenmesinden bahsederiz diye düşünmüştüm ama yine tabii aynı şekilde.
Yani anne sütü kısmına belki girebiliriz. Hani konu çünkü bayağı uzun bir konu.
Tabii çok derin bir mevzu aynı zamanda.
O yüzden bir de bebeğe girersek 45 dakika bize yetmez.
<laughs> Yetmez.
<laughs> Evet, belki başka bir programda olabilir.
Bir dahaki programda o zaman yine değerlendiririz aynı şekilde.
Aynen.
Peki gebelik öncesinde bir hazırlık yapmak gerekiyor mu? Yani bir anne adayımız var, daha doğrusu anne adayı olmak istiyor ve gebe kalmak istiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun öncesinde bir sağlıkla ilgili, diyetle ilgili, daha doğrusu beslenmeyle ilgili ne yapması gerekiyor hazırlık aşamasında?
Evet. Şimdi önce gebelikte beslenme neden önemli? Bunu söylemek lazım.
Hı, tamam.
Şimdi çocukların sağlıklı olarak doğması için yeterli ve dengeli beslenme oldukça önemli. Birçok şeyle ilişkili bulunmuş beslenmenin önemi.
Hı hı.
İşte beyin gelişimi, intrauterin ölümler, preeklampsi gibi hastalıklar, doğum ağırlığının işte düşük veya yüksek olması yine beslenmeyle direkt ilişkili.
Evet. Hı hı.
Anne ve bebek sağlığını etkileyen tabii sadece beslenme değil, bir sürü şey var. İşte bu kaçıncı gebelik, son gebelikle arasındaki zaman dilimi, işte çok yakın gebelikse mesela o zaman daha fazla beslenme bizim için önem arz ediyor.
İlk gebelikse peki daha mı önemli onu Gökçe Hanım?
Yani ilk gebelikse genelde depolar boşalmamış oluyor ve bir emziklilik döneminden çıkmadığı için bizim için ilk gebelik daha kolay.
Hı.
Yani eğer çoklu gebelikler varsa, işte bir kadının 4.
Sağlıklı.
5. doğumuysa veya işte iki gebelik arasında işte 2 seneden az vakit varsa annenin depoları çok yorulmuş oluyor.
Hı hı.
Bu sıkıntı yaratabiliyor. Onun dışında işte kullandığı ilaçlar, gebelikte geçirilen enfeksiyonlar, işte sigara, alkol kullanımı, bunların hepsi tabii ki gebelik üzerinde önem arz ediyor.
Hı hı.
Fetal orijinler hipotezi denilen bir şey var. Bu hipotez bize şunu söylüyor. Çok sayıda organın yapısının, işlevinin daha fetal zamanda, embriyojenik dönemde, yani o anne karnına işte düştü, daha tohum dediğimiz dönemde yapısının atıldığını, bu işlevleri etkilediğini söylüyor.
Hı hı.
Bu dönemdeki bütün olaylar ve beslenme bizim erişkinlikte sağlıklı olup olmadığımızı, bazı hastalıklara, işte kalp damar hastalığı gibi, işte diyabet gibi hastalıklara yatkınlığımızın arttırdığını görüyoruz. Dolayısıyla hani beslenme gerçekten bu kadar önemli. Beslenmenin bu kadar önemli olması embriyojenik dönemde önemli olduğu için hazırlık süresinde de çok önemli. Burada özellikle artık çağımızda gebe kalma yaşı çok ileri sarkmaya başladı.
Evet.
İşte artık daha uzun süren bir eğitim var, işte daha fazla iş hayatına atılma var, daha geç evleniliyor. Dolayısıyla geç gebelik oluyor.
Yaş da ilerledi.
Aynen, ama yaş artınca ne oluyor? Doğurganlık, fertilite azalıyor.
Hı hı.
Böyle durumlarda annenin yaşı da önemli, babanın yaşı da önemli. İşte bu durumlarda bu fertiliteyi arttırmak için biz beslenmede ne gibi değişiklikler yapabiliriz?
Hı hı.
Nasıl yaşam tarzı değişiklikleri yapabiliriz? Bunları anlatacağım. Bunlar çok benim sevdiğim önemli konular. Çünkü hani gebe kalmaya çalışıp işte 12 ay boyunca işte gebe kalmaya çalışıyor. İşte ovülasyon döneminde de yapıyor ama gebe kalamıyor.
Evet.
Biz buna subfertilite diyoruz.
Yani ama hiçbir biyolojik etken olmadan, değil mi? Yani herhangi bir hastalığı olabilir veya yumurtalıklarında bir problem olabilir.
Yani evet, hani o şekilde aynen.
Yani doğum için, hı hı, doğum için gayet, evet.
Büyük bir tıbbi problem olmadan buna çabalamasına rağmen gebe kalamamaya subfertilite diyoruz.
Evet.
Yani gebe kalmakta zorluk çekme diyebiliriz. Bu anneden de kaynaklanabiliyor, babadan da kaynaklanabiliyor.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla gebe kalmayı düşünen bir çiftin hem annenin hem babanın gelip danışmanlık alması gerekiyor.
Ve beslenmesine çok dikkat etmesi gerekiyor aynı zamanda.
Evet, gerekiyor. Bunlar baba için de tabii çok önemli.
Yani aslında baba için de, baba adayı için de geçerli bu.
Onlardan da bahsedeceğim.
Hı hı.
O zaman konuya giriyorum.
Tamam. <laughs> Tabii.
<laughs> Bir yudum su içeyim.
Yani benim anladığım şu aslında, özet geçmek gerekirse gebe bir anne adayının İlk işte fetüs döneminde, daha doğrusu bebeğin o ilk anne karnına yerleştiği dönemdeki annenin yeme alışkanlıkları bizim ileriki dönemimizdeki hayatımızı etkiliyor.
Hı hı. Evet. Aynen öyle, kesinlikle.
Yeme, içme ya da sağlığımızı.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bununla ilgili psikoteknik açıklamalar da olmuştu. Geçtiğimiz günlerde biz bir program yapmıştık.
Hı hı.
Onda da bundan bahsetmiştik. Yani
Annenin psikolojisi, stres durumu, kortizol seviyesi de oldukça önemli tabii ki.
tabii tabii. Evet, onlara da tabii gireceğiz ama ben hani öyle bir özet geçeyim istedim.
Hı hı. Hı hı.
Devam edelim konumuza. Yine aynı şekilde buyurun.
Tamam. Evet, şimdi gebelik hazırlık döneminde gebelik planlayan bir çift bana geldi.
Hı hı.
İşte bize geldi diyelim. Bir diyetisyen olarak benim ilk bakacağım şey vücut ağırlıkları. Yani kiloları. Bunlar zayıflar mı, normal kilodalar mı, obezler mi? Bu önemli. Çünkü obezlik de zayıflık da gebe kalmak açısından zorlaştırıcı faktör olabiliyor. Eğer obezite varsa bir %5'lik, 10'luk bir kilo kaybı dahi fertiliteyi arttırabiliyor. Dolayısıyla ilk başta normal kiloya çekmek bizim ilk hedefimiz. Eğer BKİ'si 19'un altındaysa, çok zayıf bir kadınsa bu da yine gebe kalmayı zorlaştırabiliyor. Eğer hormon tedavisi görüyorsa hormon tedavisinin şansını arttırıyor o bir tık yağlanmak.
Hı hı.
Onun dışında zayıf erkekler içerisinde, obezler içerisinde de yine sperm kalitesinde, hareketliliğinde bir azalma olabiliyor. Dolayısıyla erkeğin de yani kadın doğuracak, ne yapalım benim göbeğim olsun gibi bir durum yok veya sen çok zayıfsan, sağlıksız besleniyorsan yine böyle bir şey yok.
Tabii. Hı hı.
Her iki eşe de burada görev düşüyor. Önce bir
Maalesef işte Türkiye'de böyle bir algı var ama değil mi Gökçe Hanım? Yani genelde her sorunun kadından geldiğini düşünen bir kitle var maalesef.
Yani şimdi tabii ki bizim vücudumuzda oluyor ama o eklenme aşamasında erkek
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki. Sonuçta ortak olan bir mucizeden bahsediyoruz.
verimliliği arttırmak için, daha sağlıklı bir gebelik için, daha sağlıklı bir fetüs, embriyo oluşturabilmek için babadan da gelen katkının sağlıklı olması önemli.
Hı hı. Erkeğin de sağlıklı olması gerekiyor. Tabii, mutlaka.
Onun da sigarayı bırakması, alkolü bırakması, işte sağlıklı beslenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Onlara pıtır pıtır devam edeceğim birazdan.
Tamam.
<laughs> Şimdi bir de obezlerde insülin direnci çok fazla olabiliyor.
Hı hı.
Polikistik over dediğimiz hastalık olabiliyor.
Tabii.
Polikistik over varsa zaten ovülasyon yani yumurtlama olmayabiliyor, düzensiz olabiliyor. Düzensiz olduğu için ne zaman birliktelik yaşanması gerektiğine karar veremiyorsunuz, bunu takip edemiyorsunuz veya hiç ovülasyon olmayabiliyor, yani adet göremeyebiliyor.
Hı hı.
Böyle olduğunda insülin direncini kırmak ki PCOS'lu hastalarda, kadınlarda genelde insülin direnci yüksektir ve kilolulardır.
İşte kadın doğum uzmanları zaten bunlara ilaç tedavisi veriyorlar ama artı bizim burada payımıza düşen yaşam değişikliği, beslenme değişikliği yapmak, o kadını biraz normal kilolara çekmek, zayıflatmak ve insülin direncini kırmak. İnsülin direncini kırmak için tabii uyguladığımız beslenme yöntemleri var, değişiklikler var.
Hı hı.
Özellikle if diyet aralıklı oruç haftada 1-2 yapmak, yani gebe olmadığı aralıkta gelen bir kadın için tabii İnsülin direncini kırmamızda çok işe yarıyor.
Tabii. Hı hı.
Ve kilo kaybıyla daha bir ayda bile insülin direncinin yarıya düştüğünü ve işte 6 kiloya kadar güzel bir kilo kaybı olduğunu görüyoruz ilk bir ayda.
Mutlaka.
Güzel sonuçlar alınıyor ve hani bu düşme de gerçekten gebe kalmayı çok kolaylaştırıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir takım kan tahlilleri bakmamız gerekli.
Tabii.
Yani işte glikoz ve insülin direncini belirlemekte baktığımız iki tahlil.
Hı hı.
Bu ikisi önemli. Bunun haricinde en önemli şeylerden biri de tiroid seviyelerimiz. TSH hormonunun yüksek olması tiroidinizin yavaş çalışıyor. Yani hipotiroidi dediğimiz anlama gelir. Eğer yavaş çalışan bir tiroidiniz varsa gebe kalmanız zor.
Hı hı.
Çünkü her şeyi yavaşlatıyor. Üremeyi de yavaşlatıyor. Üreme fonksiyonlarını yavaşlatıyor.
Bu FSH değeri Gökçe Hanım.
TSH.
Ha, TSH pardon.
Aha.
Bir de FSH var. Ben onunla karıştırdım o zaman.
Evet, bir de FSH var. <laughs> Ondan ayrı.
<laughs> Ondan hani şaşırdım. Tabii FSH bambaşka, östrojen diye biliyorum ama TSH tamamen tiroid hormonlarıyla alakalı bir şey.
Evet, aynen. Aha. Aynen, tiroid hormonu.
Geneli aslında insanların tiroid hormonlarından kaynaklı bir sorun olup gebe kalmama gibi olayı oluyor diye biliyorum aslında.
Hı hı.
Değil mi? Yani genelde onlar da tabii çeşitli sebeplerden.
Yani çok çeşitli sebepler var. Bu da onlardan biri. Hipotiroidi kadınlarda özellikle Hashimoto tiroidi çok yaygın. Yani böyle elini sallasan Hashimoto'luya çarpıyoruz.
Hı. O kadar yaygın.
Çok çok aynen bayağı yüksek kadınlarda. Yani otoimmün bir hastalık Hashimoto tiroidi.
Hı hı.
Kadınlarda östrojen seviyesi yüksek olduğu için ve işte doğum kontrol hapları kullanımı onda da östrojen olduğu için kadınlarda daha yüksek olduğuna dair bir hipotez var.
Tabii.
Yani doğruluk payı da vardır muhakkak. Kadınlarda çok daha fazla görülüyor erkeklere göre.
Peki ben aslında çok farklı bir soru sormak istiyorum size. Herhangi bir hasta, yani hasta demek istemiyorum tabii, anne adayı. Gerçekten diyetisyene gitmek istiyor, bir problem olduğunun farkında, kilosuyla ilgili diyelim ki. Bununla ilgili hastaneye gelip öncelikle kadın doğum uzmanına mı başvurması gerekiyor yoksa size direkt gelebiliyor mu?
Yani şehir hastanesinde ve devlet hastanelerinde diyetisyene direkt gelinemiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Özel merkezlerde tabii ki bu şekilde veya bireysel danışmanlık verenler de var ama bizde uygulama bu şekilde değil.
Tabii. Hı hı.
Bir işte dahiliye hekimi, kadın doğum uzmanı bize yönlendirebiliyor.
Yönlendirebiliyor. Hı hı.
Aynen. Gebe kalmak isteyen bir kadın kadın doğuma gitti diyelim ki işte danışmanlık almak için. Ben gebe kalmak istiyorum, işte uygun mu vücudum? Zaten kadın doğum uzmanlarımızın da çoğu eğer kiloluysa bize yönlendiriyor.
Yönlendiriyor.
İnsülin direnci varsa bize yönlendiriyor.
Ya da gebe kaldı, hiçbir sorunu yok, ona rağmen yine de yönlendiriyor. Çünkü hani o danışmanlıkla gitmek çok önemli.
Hı. Tabii mutlaka.
Hı hı.
Evet, devam edelim. Peki erkeklerde ne gibi bir hazırlık süreci var? Onu da konuşmak istiyorum ama kadınlardaki hazırlık süreci bu şekilde işliyor.
Evet. Hı hı.
Peki sağlıklı beslenmek için
Hı hı.
gebe kalmak isteyen bir anne adayı sağlıklı beslenme konusunda diyelim ki kilosu gayet normal.
Hı hı.
Neler yapması gerekiyor Gökçe Hanım?
Hı hı. Evet.
Yine hani bir sorun var, yani geçmişte eğer sigara veya alkol varsa veya herhangi bir madde kullanımı varsa bununla ilgili ne gibi dönemden geçiyor diye sormak istiyorum size.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi sigara zaten ovülasyona zarar veren bir şey.
Hı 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 hı.
Erkek fertilitesine de zarar veren bir şey. Hani sigarayı bir kere bırakmak önemli. Alkolün daha çok embriyojenik dönemde sıkıntısı var. Hani gebe kalmaktan ziyade gebe kaldıktan sonraki süreç bizim için çok daha önemli, teratojenik etkisi var.
Hı hı.
Onun dışında depoları tamamlamamız lazım.
Hı hı.
Tahlillerde ona devam edecektim.
Evet.
Oradan bölündü.
Kan tahlillerine tabii geçelim kan tahlillerine.
Evet, hemogram baktık, işte demir seviyelerine baktık, demir depolarına baktık.
Hı hı.
Bunlar normal mi? Normal değilse replasmanı sağlandı. Veya işte anemi diyetiyle alakalı önerilerde bulunduk. Dışarıdan tedavi, ilaç alması gerekiyorsa aldı.
Evet. Hı hı.
Bu ilk 3 ay gebelik planlayan birisinde en önemli şey folik asit başlaması. Mümkünse planlı bir gebelikte 3 ay öncesinden folik asit başlanır. D vitamini seviyeleri de son zamanlarda D vitaminin popülerliği ne kadar önemli olduğu gittikçe bilinen bir hale geldi biliyorsunuz.
Evet. Hele ki şu korona döneminde daha bir arttı.
Ya o evet, o apayrı boyut, bağışıklık üstüne de çok etkisi var ama ovülasyon üstüne de çok etkisi olduğu birkaç yıldır biliniyor.
Peki bebeğe yani hamilelik döneminde kullanılmasında yani folik asit kullanılıyor mu hamile kalındığında?
Gebelik döneminde de tabii ki D vitamini kullanılabilir.
Devam edebiliyor. Hı hı.
Ama işte öncesinde eğer D vitamini deponuz düşükse, işte demiriniz düşükse bunlar da sizin doğurganlığınızı azaltabilen şeyler. O yüzden hani dediğim gibi bu depoların bir bakılması, D vitamini seviyeleri düşükse ki Türkiye'de genelde kadınların D vitamini seviyeleri düşük.
Hı.
Bir D vitamini seviyesini yükseltmek, bir insülini düşürmek, biraz kilo kaybetmek, işte demir depoları düşükse bunları tamamlamak gerçekten işi oldukça kolaylaştırıyor. Diyabetli erkeklerde mesela testosteron seviyesinin diyabetli olmayan erkeklerle kıyaslandığında daha düşük olduğu görülmüş. Dolayısıyla işte daha düşük glisemik indeksli bir diyet uygulamak da yine testosteron seviyelerini iyileştirecektir.
Hı hı.
Erkeklerden devam edecek olursam, madem öyle başladık.
Tabii tabii evet. Yani erkeklerde bir hazırlık.
Doymuş yağ, kızartma gibi şeyleri bir kere çıkartması gerekiyor.
Hı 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 hı.
Daha böyle iyi yağ içeren işte avokado gibi, badem ceviz gibi yağlı tohumları diyetine eklememiz gerekiyor. Mümkünse yarım yağlı süt ürünleri tüketiyor olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Tam tahıllar tüketiyor olmamız lazım. Bu beslenme kısmı çok tüketen yok gerçi ama soya içeren ürünler ve soya içindeki izoflavanlardan dolayı östrojenik etkidedir. Yani testosterona zarar verebilir. Dolayısıyla o fertiliteyi azaltabilir. Yine soya içeren şeylerden de erkeklerin uzak durması lazım.
Uzak durmak gerek.
Bir de en önemlisi sigara.
Kadınlarda
Kadınlarda bir sıkıntı yok. Zaten biz östrojenik yapıda olduğumuz için kullanabiliriz.
yok. Yani soya kullanabiliyoruz.
Evet, ama yine soyanın da çok fazla tabii tüketilmemesi gerekiyor.
Hı hı hı. Tabii.
Erkeklerde en bunun altını çizmek istiyorum. Çinko. Çinko kullanımı, takviyesi bence çok önemli. Çünkü direkt sperm gelişimini ve kalitesini etkileyen bir mineral. Dolayısıyla gebe kalmaya çalışan bir çifte bir süredir de gebe kalamıyorsa ben muhakkak çinko başlamasını öneriyorum erkeğe. Artı sperm kalitesi şundan da çok etkileniyor. Oksidatif stresten. Oksidatif stres nedir? İşte çevre kirliliği, yediğimiz içtiğimiz şeylerdeki kontaminantlar, işte belki böcek ilaçları, radyasyon, artık hani yeni dünyanın bize getirdiği her şey bu oksidatif stresi arttırıyor.
Tabii.
Bu stresi azaltmak için, bununla mücadele etmek için ne yapmamız lazım? Antioksidanlar kullanmamız lazım. Antioksidan bir beslenme, işte belki kırmızı meyveler tüketmeyi arttırmak gibi şeylerle takviye yapabiliriz.
Ya da yeşil yapraklı sebzeler, koyu renk. Hı hı.
Evet, yani koyularda daha şey var. Bununla alakalı da yine takviye olarak E vitamini, C vitamini ve Q10 kullanımı. Hepsi de olabilir, sadece bir tanesi de olabilir.
Hı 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 hı.
Yani hepsi olursa çok daha etkili bir şey yaratacaktır tabii ki. Bunlar antioksidan vitaminlerimiz bizim. Bunlardan da kullanırsa spermin kalitesi, hareketliliği artacaktır. Ne dedik?
Yani evet, evet.
Çinko ve antioksidan kullanacak erkekler. Kadınlarda D vitamini deposu düşükse D vitaminini yükseltecek, folik asit muhakkak başlayacak, demirini yükseltecek ve omega 3 kullanmak da yine çok önemli.
Hı hı. Folik asit.
Bu takviyeleri almak gebelik planlayan, gebe kalamayan çiftler için özellikle önerdiğim şeyler. Ve ideal kiloya yaklaşmak, kilo vermek.
Yani aslında hani ben şunu da anlıyorum. Sonuç olarak tabii ki de anne baba olmak için bunlar gerekiyor ama aslında sağlıklı bir birey için de bunlar gerekiyor.
Hı hı. Tabii, evet.
Yani biz de aslında normal hayatımızda bunları tüketmemiz gerekiyor.
Aynen.
Ama tabii eğer böyle bir hazırlık aşamasındaysak daha bir dikkat etmemiz gerekiyor yediğimize içtiğimize ve kötü alışkanlıklarımızı tamamen bırakırsak, aynı zamanda da kilo kontrolünü yaparsak sağlıklı bir gebelik neden olmasın diyoruz.
Evet. Hı hı. Daha önemli. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen. Şimdi ideal kiloda gebe kaldığı zaman bir kadın
Hı hı. Hı hı.
Gebeliğin daha sağlıklı geçmesi, artı emzikliliğin daha iyi geçmesi şansını arttırmış oluyoruz. Yani eğer zayıf kaldıysanız veya işte kilolu kaldıysanız bir takım sıkıntıları da beraberinde getirebiliyor. O yüzden en güzeli, en ideali işte ideal kilonuza ulaşıp gebeliği planlayıp bu depoları doldurup eksikleri tamamlayıp işte takviyelerinizi alıp yola öyle başlamak. En güzeli bu.
Peki bebek annenin vitaminlerini gerçekten alıyor mu? Yani böyle bir bilgi de var.
Evet, alıyor. Yani siz beslenmeseniz de fetüs yaşamak için elinden geleni yapıp annenin depolarından bunu kullanıyor. 20. haftadan sonra artık gebelikte ihtiyaç daha da artmaya başlıyor tabii ki. Kadının depolarının boşalmaması önemli. Kaliteli bir emziklilik geçirebilmek için de önemli. 20. haftadan sonra zaten hızlanmasının artıştaki nedenlerinden biri de vücudun metabolizmayı korumak için ve emziklilik dönemine hazırlamak için bir yağ birikimi çabasına giriyor.
Hı hı.
Bu yağ birikimi bizim emziklilik dönemimizde süt üretimi için kullanacağımız yağ. Aslında annelerin bir tık kilo alması, yani o sağlıklı 10-12 aralığında kilo alması zaten bizim istediğimiz bir şey. Sağlıklı kiloda gebe kalan sağlıklı bir gebe 10-12 kilo almalı.
Tabii bunun altında veya üstünde biraz sıkıntı oluyor mu Gökçe Hanım?
Onun altında üstünde işler değişebiliyor. Eğer 30'un üstünde gebe kalan birisi ise 10-12'ye kadar aldırtmıyoruz.
Hı hı.
O zaman 7-8 kiloda bırakıyoruz. Ama çok az kilo almak da yine sağlıklı gebeliği, sağlıklı doğumu engelliyor.
Hı hı.
Çok fazla işte karbonhidrat kısıtlaması yapmak yine fetüsün beyin gelişimini etkileyebiliyor. Dolayısıyla böyle sert diyetler yapılmıyor.
Hı hı.
Obez bir bireyde bile 1700-1800 kilokalorinin altına düşmüyoruz gebelikte.
Yani aslında rahatlıkla her şeyi tüketebiliyor gebeler mi diyebilir miyiz?
Yani öyle demeyelim de.
Değil mi?
<laughs> Şimdi her şeyi tüketelim deyince çünkü şöyle bir...
<laughs> Farklı bir şey olur. Tabii fast food, abur cubur onlar da olmayacak.
Tabii onlar olmayacak. Şöyle bir algı var bir de. Sen gebesin, işte iki kişilik ye algısı var.
Evet.
Bu yanlış. Yani yetersiz beslenme kadar aşırı kilo almak, aşırı yemek de gebelik için sıkıntı.
Tabii.
Yani gebelik şekere çıkabilir mesela. İri bebek doğumu nedeniyle sezaryana kaymak zorunda kalabilir.
Hı hı.
Veya işte bazen 40 haftayı geçiyor, bebekler hala doğmuyor. Buna postmatürasyon diyoruz. İşte doğum bir türlü gelmeyebilir iri bebek olduğu için. Bebeğin o içinde bulunduğu, yüzdüğü amniyos mayi artabilir.
Hı hı.
İri bebeklerde gelecekte yetişkinlikte şeker hastalığı riski çok daha fazla. Dolayısıyla yani kiloyu abartmadan basit şekerden uzak duracağız ama kaliteli karbonhidratları tüketeceğiz.
Evet.
Kontrollü bir şekilde aynı zamanda.
Hı hı.
Peki spordan bahsetsek, gebeler mutlaka spor yapmalı diyebiliyor muyuz?
Hı hı.
Ya da
Yani sağlıklı bir gebelik varsa, işte kanamasız geçiyor, düşük riski yok, işte erken membran rüptürü olabiliyor mesela.
Hı hı.
Öyle olduğu zaman kadın yatmak zorunda kalıyor. Belki işte 24 saat yatak istirahati, bir tek tuvalete kalkması öneriliyor.
Evet, düşük riski olursa eğer, değil mi?
Hani böyle bir durumda zaten hani gebeler spor yapmalı <laughs> gibi bir şey mümkün değil.
Hı hı.
Ama hani sağlıklı bir gebe, kadın doğum uzmanı bir sıkıntı yok dedi, yürüyebilirsin. O zaman tabii ki yürümesi hatta hem ödem problemlerini azaltır, hem o dolaşımı kolaylaştıracağı için, hem normal doğuma bir hazırlık, egzersiz yapmaları.
Tabii doğumu kolaylaştıran bir yöntem.
Evet, güzel bir şey yani.
Hı hı. Hı hı.
Sağlıklı her gebe yürüsün tabii ki. Yürümekten korkmasınlar yani.
Tabii. Evet, yani kimisi işte ben hamileyim deyip böyle yatıyor veya hiçbir şey yapmıyor.
Yani şimdi hiç spor yapmayan birisi ise birdenbire gebe kaldım, spor yapmam lazım deyip haldır huldur spor yapmasın tabii ki.
Hı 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 hı.
Ama en basiti yürüyüş yapabilir.
Tabii.
Bunu hiç spor yapmamış biri de yapabilir. Hani gebeliğini öğrendin, ben bari yürüyüş yapayım artık dedin. Olabilir, o da kabul yani.
Olabilir. <laughs> Doğru.
<laughs>
Evet, erkekleri de konuştuk.
Hı hı.
Hamilelik esnasında 1, 2, 3 trimesterde kilo alımı.
Hı hı.
Onlardan da biraz bahsedelim.
Evet, şimdi onunla alakalı şöyle, ilk 3 ay bazen sorunlu olabiliyor. İşte bulantı, kusma veya işte o kokuya hassasiyet, işte uykuya meyil, hep böyle bir uyumak isterler veya işte bir halsizlik vardır.
Hı hı.
Bu bizim besin alımını güçlendiren şeyler.
Hı hı.
Hatta bazen işte o kadar bulantı kusma oluyor ki hiperemezis deniliyor gebeliğe bağlı. O zaman işte hastaneye yatışlar gerçekleştirilip işte serumla takviyeler vesaire oluyor. Çünkü gerçekten yediğini çıkarıyor ve yiyemiyor. Kötü bir hale geçiyor. İşte elektrolit dengesi bozuluyor falan.
Evet.
Hani bu tabii ki olmasın temenni ettiğimiz şeyler ama hani bu gebeliğe bağlı gelişebilen bir şey.
Tabii.
Hani bunu öngöremezsin, engelleyemezsin, olabilir.
Mutlaka.
Böyle bir şey varsa işte B vitaminleriyle takviye yapmak, biraz daha tahılları arttırmak, tam tahılları yemek işe yarayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Süt ürünleri yine takviye etmek gerekir bu tarz bulantı kusma şeylerinde. Zaten günlük beslenmemize ek olarak kilosuna göre yine değişiyor. Eğer sağlıklı bir kilodaysanız haftalık 300 gram yeterli ama zayıf gebe kaldıysanız mesela haftalık 500-500 gitmesi lazım.
Hı hı.
İkinci trimesterden sonra. Birinci trimesterdaysa 3,5 kilo almak yeterli. Mesela bazen geliyorlar, gebeliğin başında gelmemiş ama işte artık 20. haftasında kontrollerinde gelmiş ve 20. haftada 7 kilo almış, 8 kilo almış. Çok fazla. Senin bütün gebelik boyunca 12 kiloyu geçmemen gerekiyordu. Sen daha 20. haftada en yavaş olan dönemde 2-3 kilo alman gerekirken yani 7-8 kilo aldığında artık sonrasında bizim çok gerçekten sıkı takip etmemiz, iyi bir diyet yapmamız gerek.
Daha 4 aylık. Hı hı.
Çünkü gebelik şekeri çıkabilir, işte çok fazla kilo olabilir, dediğim gibi doğum zorlukları olabilir.
Hı hı.
Dediğim gibi ilk 3 ay yavaş kilo alınan bir dönem. Hatta burada bu dediğim sıkıntılardan dolayı kilo kayıpları da olabilir. Önemli olan sonraki süreçte bu 10-12 kiloya ulaşabilmek. O da haftalık 300 ile 500 gram arası artışla gidiyor.
Evet. Vitamin ve minerallerden bahsettik ama besin desteği kullanılmalı mı?
Gebelikte de yine besin desteklerine devam etmek gerekiyor.
Hı hı.
Folik asit 3 ay boyunca, gebelikten önce 3 ay kullandık. Artı 3 ay boyunca yine 12 hafta folik asidi kullanıyoruz.
İlk 3 ay. Hı hı.
Aynen. Sonrasında özellikle bizim gibi tahıla dayalı toplumlarda demir ve çinko emilimi biraz hasarlanabiliyor bu tahıldan dolayı. Demir ve çinko takviyesi almak yine önemli. Zaten genelde gebelere multivitaminler veriyorlar. Bu onlar için elzem olan şeylerin bir arada olduğu.
Evet. Hı hı.
Gebeliğin son 3 ayında ise kalsiyum ihtiyacı özellikle çok artıyor. Burada yine süt ürünlerini muhakkak aksatmamak gerekiyor. Ve yine ekstra kalsiyum takviyesi 1000-1200 mg alınabilir. Çünkü orada fetüsün kemik gelişimi oldukça hızlanıyor.
Bu sefer annedeki bütün D vitaminlerini almış oluyor.
Evet, çekmemesi için kalsiyumu ekstra kalsiyum D vitamini orada son 3 ayda ekstra önem kazanıyor.
Hı hı. Çok önemli, evet.
Ve omega 3 önemli. Beyin gelişimi için çocuğun gebelik boyunca omega 3 kullanılmasını öneriyorum.
Tabii. Yani omega 3 çok çok önemli.
Evet.
Yani hep duyuyorum bunu. Omega 3'ü sürekli bütün hekimlerimiz de aynı şekilde.
Yani bence yaşlanmamak için omega 3 şart.
Kesinlikle. Benim aklıma balık geliyor ama en çok.
<laughs> Her şey için omega 3'müş gibi gerçekten.
Omega 3 deyince balık geliyor direkt aklıma en çok.
Evet ama işte balıklarla da sıkıntımız yağlı balıkların, dip balıkların ağır metal içeriyor olması.
Tabii. Hı hı, maalesef.
Özellikle gebelikte ağır metal içeren bu balıkları kullanmıyor olmak gerekiyor. Ama aynı zamanda omega 3 de alıyor almamız gerekiyor. İşte keten tohumu, yeşil yapraklı sebzeler vesaire bunlardan yesen de bunlar yeteri kadar sindirilemiyorlar.
Hı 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 hı.
Yani bizim ihtiyacımız karşılayamamış oluyor.
Karşılanmamış oluyor.
O yüzden bunlarla takviye etmek gerekiyor.
Kesinlikle besin takviyeleri şart.
Hı hı.
Evet değerli izleyenler, şimdi kısa bir reklam arası verelim. Tekrar Gökçe Hanım'la birlikte devam edeceğiz. Ardından birlikteyiz.